Herkese merhaba. Bu videomuzda birden farklı voltaj verebilen hem bir inverter devresi hem de bu devreye ait trafoyu evde kendimiz hazırlayacağız. Şimdiden iyi seyirler ve iyi eğlenceler dileyerek projeyle sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Devrenin düzgün çalışabilmesi için soğutucuların birbirine temas etmemesi gerekiyor. Bu noktaya dikkat ediyoruz ya da MOSFET'leri mutlaka izole etmelisiniz.
Yüksek frekans üretecek sürücü devremiz hazır. Bu devreyi teknik olarak bir indüksiyon ısıtıcı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi trafoyla devam ediyoruz. Tüplü televizyonlarda ya da tüplü monitörlerde bulabileceğiniz yüksek gerilim trafosunun nüvesini çıkartacağız ve bu nüve üzerine trafomuzu saracağız. Yaptığım denemelerde 0,8 milimetrelik tel ile sardığım bobinde her iki sarımın 12 volt verdiğini gördüm ve diğer voltajları da buna oranlayarak hesapladım ve bu sayede trafodan farklı noktalardan farklı çıkışlar almış olduk. Siz de bu şekilde hesaplamanızı yapabilirsiniz. Giriş bobini olarak ise evde kullandığımız 1,5'luk bakır tesisat kablosundan faydalandım. Bu sayede giriş bobinimiz daha kalın ve daha kayıpsız olacaktır. Giriş bobininin çok uzatılmaması, 3 ila 5 tur arasında tutulması yine nüvenin yüksek frekansta verimli olabilmesi için önemli. Buna da mutlaka dikkat edelim. Voltaj ölçümü esnasında hızlı bir diyot kullanılması ve bir kondansatörle birazcık filtre edilerek ölçülmesi önemli arkadaşlar. Ben hemen küçük bir test yaparak sizlere göstermek istiyorum.
Yaptığım kontrollerde MOSFET'lerin neredeyse hiç ısınmadığını gördüm. Böylece bir videomuzu ve bir projemizi daha tamamladık. Destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayın.